Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sistem ayarlarımızı yapılandırmaya devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda fare, touchpad, klavye ve network ayarlarımızla ilgili işlemler gerçekleştirmiştik. Bu ayarlarımıza görüntü ayarlarıyla devam edelim. Görüntülü ikonunu açtığınızda bilgisayarınıza bağlı olan ekranların listesi gelir. Buradaki listede aktif olan ekranınızın çözünürlük, yenileme hızı, görüntüleme yönü ve varsa diğer monitörlerle yansılama işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Şu an bende gördüğünüz gibi sadece dizüstü ekranımla ilgili ayarlar var. İkinci bir monitör taktığımda o da burada görüntülenecektir. Monitörlerinizin konumunu sürükleme yapmak suretiyle ayarlayabilirsiniz. Yani gerçekte monitörleriniz yan yana, alt alta bulunabilir. Bu durumda kullanım rahatlığı için burada benzer bir yapıyı seçmeniz gerekir. Ayna monitörleriyle ekran çıktınızı her iki monitöre de aynı şekilde gönderebilirsiniz. Ayna monitörler aktif değilse bir ekranınızda sunum yaparken diğer ekranınızda pekala oyun oynayabilirsiniz.